Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kafa topu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gelen kutumuza bakacağız. Maçın oyuncusu oynayacağız. Güzel bir maçın oyuncusu var. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gelen kutumuza bir bakalım arkadaşlar. Hafta sonu etkinliklerinden ne almışız? Önce etkinliklere bakalım. Destansı hücumda bir gün 16 saat var bitmesine. Yine klasik 600 bin taraftarda Işık Kraliçesi, 500 bin taraftarda Altın Boynuz, 400 bin taraftarda Ultra Paket diye gidiyor. Şampiyon yükselişinde de 99 bin taraftara gelmişiz. Bunları da yarın alırız arkadaşlar. Bitirdiğimiz bir etkinlik var. Buradan büyük ödül olarak 50 adet Kerberus aldık. Onları bir alalım. Kerberus'umuzu alalım. Mega paketimizi alalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Yetenek kartlarından neler çıkacak? Altın boynuz bir şey çıktı. Hızlı geçtik. Bakalım bunları böyle hızlıca geçebiliriz. Altın boynuzdan bir adet büyük kale, Asil Samuray'dan görünmez top. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Takım kutusundan çok güzel ödüller aldık. Yakut Ligi'nde son kutuyu açtık. 1304 elmas, 45 adet Zeus karakteri ve 1 adet ultra paket. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Zeus'umuzu da alalım. Ve ultra paketimizi de açalım. Ondan sonra maçın oyuncusuna gireceğiz arkadaşlar. Ultra paketten neler çıkacak? Yetenek kartları çıkıyor. Evet, güzel bir şeyler çıksın. Altın boynuz bir adet buzlama. 31 adet yıkım lordu, taş büyücü 39, 27 adet geçit muhafızı, 36 adet kristal ejder, büyük kötü Joe, 23 adet ölümcül zombi ve 12 adet ışık kraliçesi. Ultra paketimizi de bitirdik arkadaşlar. Gelen kutumuza şöyle bir bakalım. Elmasımızı da alalım. Şimdi bunları hepsini tek tek almıyorum. Bunları alacağım sonra. Şimdi maçın oyuncusuna giriyoruz arkadaşlar. Düzenbaz karakteriyle işimiz yok. Kratos. 300 elmas karşılığında giriyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Kırmızı kart görmeden inşallah geçeriz. Bir süper güç, bir elmas şeklinde gidiyor. İlk barajda ne aldık? 2 adet aldık. Düşük geldi ilk barajda. 11 elmas, şimdi süper güçler çıkacak. Ateşli şut aldık. Kırmızıyı gördük. 150 elmas istiyor. Evet arkadaşlar, bunlar da zam gelmiş. 200 elmastı. Kırmızı görünce 100 elmastı. Şimdi 300 elmas ve 150 elmas diye gidiyor. 8 adet aldık. 3 adet buzlama.
13 elmas, 3 adet ateşli şut, 15 adet elmasla son aşamaya geldik arkadaşlar. Buradan en yüksek kart olan 12 kartı çıkarttık. 22 adet Kratos aldık. 67 elmas aldık. Toplamda 450 elmas verdik arkadaşlar. Bu maçın oyuncusu bana göre mantıklı oluyor. Biraz tabi fazla elmas gidiyor ama Kratos karakterine bir bakalım ne durumdayız orada. Kaç kart istiyor? 1000 kart istiyor arkadaşlar. Bizde 5 kart varmış. 22 adet aldık ve 27 adet kartımız oldu. Şurada Kara Şövalye'yi bir bulsam arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet. Kara Şövalye'de 600 kart gerekiyor. 61 kartımız var. 3000 Joker kartı kullanmışız. Ve 100 adet kartı ödülünü alıyoruz. Ve bunu sayısını 161'e çıkardık. Tekrardan bir Kratos maçın oyuncusunu oynayacağız arkadaşlar. Bu nasıl geçecek bakalım. Daha ikinci de kırmızıyı gördük arkadaşlar. Allah'tan takım kutusundan 1300 elmas aldık da. 2'yi de gördük. Devam edeceğim. En fazla 3 kırmızı kart çıkıyor diye biliyorum ama bakacağız 4 olacak mı? Bir kırmızı daha kesin göreceğiz de. 4 olacak mı ona bakacağız. Tabi inşallah görmeyiz. İkinci barajdayız arkadaşlar. 6 adet kart çıkardık. Evet, bir kırmızı daha gördük. Yani bayağı elmasımız gitti. Dördüncü kırmızıyı görecek miyiz? Merak ediyorum. Burada bir abonemiz bize şey demişti. 3, yani en az 3 çıkıyor diye demişti. 4 çıktı. 4 çıkmıyor diye biliyordum ama çıktı arkadaşlar. Yani buradan da 5 kart aldık. 15 adet Kratos aldık ama dünya elmas verdik arkadaşlar. Yani ilk maçın oyuncusu güzel geçmişti ama bu maçın oyuncusu güzel geçmedi. Bir hakkımız daha var. Onu şimdilik kullanmayacağım. Belki yarın oynarım. Görevleri tamamlamışız. Gelen kutumuza bir kez daha bakalım. Buradan efsanevi paketlerimizi açalım. Şöyle hızlıca.
Evet arkadaşlar, bir de ne yapalım? Maç yapalım. Hadi bir de maç yapalım. Bakalım karşımıza kim gelecek? Asil Samuel'e maçımızı da atalım. Maç atmadan bırakmayalım. Sihirdar geldi. 2-0 öndeyiz. Bizim artık bu karakterlere maç vermememiz gerekiyor. Vermiyoruz da zaten. 5-0 yakaladık. Bakalım sıfıra karşı yenebilecek miyiz? 7-0. 8'i yakaladık. 9-0 oldu. Evet, güzel bir gol attık. Yine aynı şekilde golümüzü attık. Maçı terk etmiyordu arkadaşlar yani. 13 oldu. Biraz şöyle rolant oynayalım. Adam üstüme geliyor yani. Dedik sıfıra karşı kazanalım dedik. Evet. 17-0 maçımızı kazandık arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ana sayfamıza gelelim. Evet, 17-0 kazandık. Herkese iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar.